Yüzyıllardır bilim insanlarının aklını kurcalayan, adeta uykularını kaçıran bir soru vardı. İşte bu soru Darwin'in çığır açan çalışmasının zeminini hazırladı ve sonuçta dünyayı anlama şeklimizi sonsuza dek değiştirdi. İşte o meşhur gizemlerin gizemi tam olarak buydu. Bu inanılmaz canlı çeşitliliği nasıl ortaya çıkıyordu? Şimdi gelin Darwin'in bu asırlık soruyu nasıl çözdüğüne adım adım bakalım. Evet, konuya dalıyoruz. Ve Darwin'in argümanının ilk ve belki de en beklenmedik parçasıyla başlıyoruz. Çünkü Darwin ilk büyük aydınlanmasını öyle uzak diyarlarda değil, aslında oldukça tanıdık bir şeyi incelerken yaşadı. Aynen öyle, yanlış duymadınız, güvercinler. Darwin, yetiştiricilerin ve meraklıların istedikleri özelliklere sahip kuşları nasıl bilinçli olarak seçip çiftleştirdiğini saatlerce gözlemledi. Ve bu süreç sonunda bir tür içinde ne kadar çarpıcı, ne kadar inanılmaz değişiklikler olabileceğini ilk elden gördü. Şimdi bakın, buradaki mantık aslında çok basit ama bir o kadar da etkili. Her şey herhangi bir hayvan grubunda zaten var olan doğal çeşitlilikle başlıyor, değil mi? Sonra insan devreye giriyor ve diyor ki benim için şu daha gösterişli tüyler önemli ve sadece o özelliğe sahip olanların üremesine izin veriyor. Bu işlemi nesiller boyunca tekrar tekrar yaptığınızda o tek bir özellik inanılmaz derecede güçleniyor ve belirginleşiyor. Bu, Darwin'in kendi sözleri ve durumdaki o ince ironiye mükemmel bir şekilde özetliyor. Düşünsenize, kendi elleriyle adeta yeni varyeteler yaratan bu insanlar bile doğada da benzer bir sürecin işleyebileceğini hayal dahi edemiyordu. İşte bu, Darwin için çok ama çok önemli bir ipucuydu. Tamam, şimdi güvercin kümeslerinin o kontrollü, güvenli ortamından çıkıyoruz ve doğanın acımasız, rekabet dolu dünyasına adım atıyoruz. Çünkü Darwin'in aklındaki soru şuydu: eğer insan seçebiliyorsa doğa da seçemez miydi? İşte bu, denklemin ikinci ve en kritik parçası, var olma mücadelesi. Her canlı teorik olarak geometrik bir oranda çoğalma potansiyeline sahip ama kaynaklar sınırlı. Bu da kaçınılmaz bir rekabet, kaçınılmaz bir mücadele demek. Bu rakam gerçekten insanın kanını donduruyor. Ve bu sadece bir tahmin değil, Darwin'in bizzat kendi arazisindeki gözlemlerinden çıkardığı bir sonuç. Sadece tek bir sert kış, bölgedeki kuş popülasyonunun 5'te 4'ünü yani %80'ini yok etmişti. Bu bir teori değildi. Bu, doğanın seçici baskısının ne kadar acımasız olduğunun somut bir kanıtıydı. Peki bu amansız mücadele en çok çimler arasında yaşanıyor dersiniz? İşte burası çok önemli. En çetin rekabet, aynı besinlere ihtiyaç duyan, aynı bölgelerde yaşayan ve aynı tehlikelerle yüzleşen bireyler arasında, yani aynı türün üyeleri arasında oluyor. Ve işte şimdi, Darwin'in o müthiş dehasının parladığı ana geliyoruz. Yapay seçilimden aldığı o değerli ipucunu, var olma mücadelesinin acımasız gerçeğiyle birleştirdi ve teorisinin temel taşını, o meşhur mekanizmayı ortaya koydu.
İşte doğal seçilimin en saf, en net tanımı bu. Yani ne demek bu? Çok basitçe, eğer bir birey hayatta kalmasına veya üremesine yardım eden en ufak bir avantaja bile sahipse, o özelliğin korunma ve gelecek nesillere aktarılma olasılığı da doğal olarak daha yüksek oluyor.
Bakın, bu parçaları bir araya getirdiğinizde sonuç adeta kendi kendine ortaya çıkıyor. 1. Ölüm kalım mücadelesi var. 2. Bireylerin hepsi birbirinden biraz farklı. 3. Bu farklılıklar kalıtsal olabiliyor. Mantıksal sonuç ne? Tabii ki en ufak bir avantaj sağlayan herhangi bir varyasyonun korunması ve zamanla birikmesi. Bu bir şans değil, bu bir zorunluluk.
Bu karşılaştırma sürecin ne kadar güçlü olduğunu anlamamız için kilit rol oynuyor. İnsanın seçimi hani daha çok yüzeysel kalır, kendi zevkine, kendi faydasına odaklanır. Ama doğanın seçilimi işte o bambaşka bir şey. O canlının tüm yapısını, her bir iç organını, her bir davranışını hayatta kalma ve üreme başarısı için acımasızca test eder.
Darwin'in argümanının ne kadar sağlam olduğunun en iyi kanıtlarından biri, kendi teorisine gelebilecek en büyük eleştirileri kendisinin öngörmesi ve onlara tek tek cevap vermesidir. Teorinin zayıf noktalarını herkesten iyi biliyordu ve onlarla yüzleşmekten de çekinmedi.
Ve tabii ki akla ilk gelen en zorlu sorulardan biri bu. Hani göz gibi bu kadar karmaşık, bu kadar mükemmel çalışan bir organ nasıl olur da küçük, rastgele değişimlerle ortaya çıkar? Bu soru o zamanlar olduğu gibi bugün de birçok kişinin aklını kurcalıyor.
İşte Darwin'in bu soruya verdiği dahice cevap. Göz bir anda puf diye ortaya çıkmadı diyor Darwin. Hayır. Bunun yerine ışığa duyarlı, basit bir sinir hücresinden başlayarak her biri bir öncekinden sadece minicik bir tık daha iyi olan milyonlarca yıllık küçük, birikimli adımlarla geliştiğini öne sürdü. Her bir adımın kendi başına faydalı olması yeterliydi.
Bu da ikinci büyük itiraz, şu meşhur kayıp halkalar meselesi. Madem türler yavaş yavaş, kademeli olarak değişti, o zaman fosil katmanlarının bu geçiş formlarıyla dolu olması gerekmez miydi? Neredeler?
Darwin'in cevabı yine çok mantıklı ve dürüstçe. Sorun teoride değil, fosil kayıtlarının kendisinde diyor. Fosil kayıtlarını, düşünün ki ciltlerinin çoğu kaybolmuş devasa bir kitabın elimizde kalan birkaç sayfasına benzetiyor. Fosilleşme o kadar nadir bir olay ki elimizdeki kayıtlar yaşam tarihinin tam bir ansiklopedisi değil, daha çok boşluklarla dolu, parçalı bir günlük gibi.
Şimdi tüm bu mekanizmaların ötesine geçip Darwin'in çalışmasının o en derin, en büyük vizyonuna, felsefi sonucuna bakalım. Bu teorinin belki de en görkemli, en baş döndürücü sonucu, ortak ata fikri. Yani aslında tüm canlıların, bir insandan bir kuşa, bir ağaçtan bir bakteriye kadar hepsinin geçmişin derinliklerinde tek bir kökene dayandığı düşüncesi. Bu da bizi her canlıyı birbirine bağlayan, dallanıp budaklanan tek ve görkemli bir yaşam ağacı metaforuna götürüyor.
Ve bitirirken Darwin'in kendi sözleriyle noktalayalım. Bu sözler, doğal seçilimin sadece acımasız, yok edici bir güç olmadığını, aynı zamanda nasıl sonsuz, yaratıcı ve hayranlık uyandıran bir güç olduğunu mükemmel bir şekilde özetliyor. Gezegenimizdeki akıl almaz yaşam çeşitliliğini basit bir başlangıçtan itibaren şekillendiren bir güç. Ve böylece gizemlerin gizemi, doğaüstü bir açıklamayla değil, hem bir güvercin kümesinde hem de doğanın vahşi kalbinde gözlemlenebilen, büyüleyici derecede basit bir fikirle çözülmüş oldu.